Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta 22-28 Ocak ŞOK Market Fırsat Ürünler Kataloğunu inceleyeceğiz. Sinbo marka mikser seti 1199 TL. Arzum marka el blender seti 1799 lira. Has cevher tencere seti 6 parça paslanmaz çelik 1699 lira. Cem marka balık tavası 449 lira. Arzum marka Tea-Blend çay makinesi 1399 lira. Kumsal marka tencere 499 lira. Kumsal marka karnıyarık tenceresi 429 lira. Kumsal marka derin tencere 449 lira. Kumsal marka sahan setleri 18 ve 20 santimlik 349 lira. Şarj edilebilir pilli su pompası 139 lira. Kristal sürahi 1 litre 119 lira. Bambu kapaklı borosilikat cam tencere 99 lira 95 kuruş. Döküm kek kalıbı 349 lira. Kulplu çelik fırın tepsi 189 lira. Çelik sütlük 119 lira. Alpina cam ankastre set 6499 lira. Süet organizer büyük boy 24 santim 179 lira. Kapaklı süet organizer 21 santim 199 lira. 1 adet 15 santimlik kapaklı fermuarlı çanta. 4 adet 12 santimlik küçük boy fermuarlı takı çantası. Kadın pijama takımı 399 lira. Kadın kadife tek alt gri ve siyah 199 lira. Erkek pijama takımı 399 lira. Kadın ribanalı ikili slip 69 lira. Kalp baskılı kadın terlik 159 lira. Marul lastik kadın uzun konç çorap 29,95 adet fiyatı. Simli konç kadın çorap 34 lira 95 kuruş. İkili erkek soket çorap 59 lira 95 kuruş. Kadın Wellsoft ev patiği 149 lira. Kadın kalın taban peluş terlik 119 lira. Peluş figürlü kulaklık 129 lira. Sleepy bebek bezi ekstra ikili fırsat paket 259 lira. Gliss marka şampuan çeşitleri 400 ml 79 lira. Vernel yumuşatıcı 3 litre 93 lira 50 kuruş. Aqua di Polo Velvet Charm kadın parfüm seti 199 lira. Mintax sıvı çamaşır deterjanı 110 lira. Arkomen klasik tıraş jeli 200 ml 82 lira 90 kuruş. Arkomen klasik tıraş köpüğü 200 ml 54 lira 95 kuruş. Pril bulaşık deterjanı 4 kilogram 139 lira. Pril bulaşık deterjanı 57 lira 50 kuruş. Pril losyon bulaşık deterjanı 50 lira. Fairy Platinum kapsül bulaşık deterjanı 212 lira. Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü 50'li 295 lira. Aqua bambu kağıt havlu 12'li 109 lira. Şimdi sırada 22-28 Ocak tarihleri arasında 25 TL ve üzeri alışverişleriniz için geçerli olan indirimli ürünlerde. Pınar tam yağlı süzme peynir 500 gram 70 TL. Sleepy Natural gece hijyenik ped 18'li 45 lira.
Torku fındık kreması 400 gram 69 lira. Burn enerji içeceği 250 ml 4 adet 85 lira. 22-28 Ocak ŞOK Market fırsat ürünlerini izlediniz. Yorum yaptığınız ve beğendiğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.